Gencalar sunar.
Gürkan Kubilay hocamla konuşacağız. Hocam merhabalar.
Günaydın Bülent, herkese iyi bir gün olsun.
Rakamları Tuğrul Akşar ortaya koydu, futbol ekonomisti. Erdal Batmaz da çözüm önerisi noktasında ciddi fikirler verdi bize. Eskiden niye sorun yoktu? Aslında vardı. Yine saçma sapan harcamalar yapıyorduk ama 1.3'ü gelirlerin yayın gelirleriydi. Normal dünyanın her yerinde olduğu gibi 1.3'ü stat gelirleriydi, 1.3'ü storelardan vesairelerden ürün satış geliriydi. Ama bizde sorun bunun geçmişte %70'inin yayın geliri olması. Şimdi neden sorun oldu bu? Yayın gelirleri düştü, kur arttı. Dolayısıyla bu öyle bir harcama yapmamızın olanağının hiç olmadığı yerde biz gene ne kadar limit açacak, işte federasyon belli değil falan diye şikayetçi durumdayız. Yayının ilk bölümünde Müslüm Kemal Gülen hocamla konuştuk. Ona şu soruyu yönelttim. Ya bizim Avrupa'da işte büyük majör liglerdeki oyuncular almamız mümkün değil. Hani bir altıda mı mümkün değil? Neresi mümkün? Yani biz 300 bin euroya bir oyuncu tespit edemiyor muyuz bu ligde oynayabilecek? 500 bin euroya, işte ne bileyim 1 milyon euroya oyuncu tespit edemiyor muyuz? Daha geçen sene Cagney'i aldık 13 milyon euroya. Hocam siz bu scout sistemini biliyorsunuz. Biz Müslüm Hoca ile teknik direktörlük üniversitelerde de üniversiteler arası Avrupa şampiyonluğu, dünya şampiyonluğu başarıları var. Hani işin alt yaş grubu kısmının saha içi tarafını biliyor. Sizde de bu scout tarafını konuşalım. Yani mümkün değil mi hocam? Biz böyle oyuncuların yani şimdiden mi başlasak, şimdiden başlasak ne zaman yakalamaya başlarız? Bu transfer sezonuna yetişmez belki ama mümkün değil diye mi bu işe soyunmuyorlar? Ne diye soyunmazlar? Siz ne diyorsunuz?
Galiba 2005'ti. Arjantin'de sen biliyorsun benim dünyanın birçok yerinde benim gibi futbol manyağı olan, bunu özellikle seçiyorum bu kelimeyi, futbol manyağı olan, aslında kendi ülkelerinde deli gibi her anlamda maddi manevi kazanan ama futbol delisi olan doktor arkadaşlarım var. Bir tanesi dedi ki Newell's Old Boys diye bir takımda, Arjantinli bir genel cerrah arkadaşım. Newell's Old Boys diye bir takım var dedi. Orada da böyle 1.90 üstünde bir santrfor var. Ben dedi, kongre var orada o zaman. Ben dedi kongreyi ona göre ayarlıyorum, gel maçını seyret. Ben de Newell's Old Boys nereden çıktı ya dedim. Hani biz bir şeyleri biliyoruz işte, Boca'ları biliyoruz, River Plate'leri biliyoruz. Gel seyret dedi. Gittim. 20 yaşında o zaman oyuncu. 1.90 boyunda. Hakikaten driblingi var, arapası var, duvar olması var, penaltısı var, free kick var. Dehşet bir adam. Kim dedim bu ya? Dedi ki Cardozo diye bir oyuncu bu.
Dedim çok pahalıdır ya bu. Yok dedi ya, 800 bin dolar bu. Bu arada biz bu tür şeyleri birbirimizle zevk için paylaşıyoruz. Bunu da söyleyeyim. Yani zevk için. Mesela Arda daha Manisa'da sağ bek oynarken benim bütün o doktor arkadaşlarım onun dünyanın gelecekte en iyi sol kanat oyuncularından biri olacağını biliyorlardı mesela. Oysa ki mesela Arda'dan Türkiye'nin bile haberi yoktu. Ama benim doktor arkadaşlarımın vardı. Sonra geldim ben yazdım bunu şeyde. O dönem Fotomaç'ta yazıyorum. Sağ olsun Zeki de şey gösterdi. Ve herkesin bir anda şeyi ona yöneldi. Kimse gidip almadı 800 bin dolara. Sonra aradan bilmem kaç yıl geçtikten sonra galiba 4 yıl falan Benfica'da oynarken bir kulübümüzün şeyi geldi. Önemli kişilerinden bir tanesi. Hocam bunu alsak ne diyorsun dedi. Güldüm tabii çünkü o zaman 30 milyon dolar falan olmuştu adam yani. Şeyi fark ettim Bülent'ciğim o zaman. Şimdi ben kendi kendime dedim ki ya benim bu işte bir menfaatim yok, bir şeyim yok. Hani ülke oyuncular kazansın, gittiğimiz yurt dışı bütün kongrelerde maçları buna göre izliyoruz. Sen bilirsin ben 24-25 senedir Uganda Ligi'nde ki işte birinci sırada oynayan takımın kalecisinin anneannesinin ilk sevgilisini bile bilir benim ekibim şeyde olarak, bilgi olarak.
Biliyorum.
Ve bunu sadece zevk için isteyeni de veririz. Bir kuruş para falan da istemeyiz yani. Ya Allah Allah dedim ki niye almadılar ya bunu? Sonradan şunun farkına vardım. Şimdi ben onun fiyatını yazdım oraya. 800 bin dolar diye. Oysa ki sen bunu benden çok daha iyi biliyorsun. Ben oraya fiyatı yazdığım anda işi bitirdim aslında. Niye bitirdim? Çünkü artık gidip de onu yazılmış 800 bin dolarlık birini, birisi bu adamı 5 milyon dolara aldık falan filan diyemez. Sonradan o dönemin saflığı, salaklığıyla bunun farkına varamamıştım ama sonradan bunun farkına vardım. Bunu niye söyledim? Yine Chelsea'yi iyi takip eden bir başka doktor arkadaşım dedi ki bana ya Altınordu'da dedi, sizin de Altınordu diye bir takım varmış. Berke diye bir kaleci varmış. Bizim scout ekibi gidip onu görecek. Bak benim haberim yok Chelsea Berke'den. Benim yok mesela. Bu da benim hatam. Bu da yani her şeyi takip edemiyorsun. Hakikaten adamlar geldiler. Chelsea'ler galiba yanlış hatırlamıyorsam Gaziantep maçı mıydı? Gazişehir maçı mıydı? Çok hatırlamıyorum. 17 yaşında Berke'yi seyrettiler. Chelsea'liler. Böyle takip ediyor adamlar. Yani senin bir oyuncunu bile gene Chelsea daha sonra bizim Uğurcan'ı da takip etti. Gene aynı mantıkla. Şimdi bunu niye anlattım? Benfica'nın 2014 ile 2020 arası scout'tan kazandığı para 500 milyon euro. Niye? Çünkü oyuncuyu 8-9 yaşında alıyor.
2014 ile
2020 arası bu scouting gelirlerinden elde ettiği para, yani gitti aldı buldu getirdi sattı aldı getirdi buldu sattı ya da kendi altyapısından yetiştirdi 500 milyon euro. Bunu niye söyledim biliyor musun? Şimdi bu paraların böyle ortalara paraları da saçıp
500 milyon euro bonservis geliri kasasına soktu.
aynen geliri.
Şimdi bunu niye söylüyorum biliyor musun 6 yılda? Galatasaray'ın son 10 yılda aldığı ve sattığından fark eksi 125 milyon euro. Bir ara hesaplamıştık ya da bir yerden bulmuştum. Şimdi tam hatırlamıyorum. Fenerbahçe'nin aynı dönemde yani son 10 yılın içinde aldığı ve sattığı mesela transfer gideri Fenerbahçe'nin yaklaşık 250-260 milyon euroymuş. Buna karşılık gelir de 160 milyon euroymuş. Yani eksi 90 milyon euro. Galatasaray 150, Galatasaray 120 milyon, Fenerbahçe 90 milyon, işte Trabzon aynı dönemde 50-60 milyon euro, Beşiktaş aynı dönemde gene 30-40 milyon euro. Bu kadar büyük eksiye yazmışlar hepsi. Bırak artıya yazmayı, 500 milyon euronun 6 senede 4-6 senede kazanılan Benfica'nın kazandığı 500 milyon euro Galatasaray'ın bu veya da Fenerbahçe'nin, Trabzon'un, Beşiktaş'ın bu 10 yıllık süreçte kaybettiği paranın neredeyse iki katı. Ama niye yapıyorlar biliyor musun? Ben Benfica'yı çok iyi biliyorum. Yani orada da deli iki tane arkadaşım var. Gerçekten manyak ama yani hakikaten Benfica manyağı. Adamlar 8-9 yaşlarında oyuncuyu alıyorlar ve hedef şu: 10 senede A takıma kazandıracağız diyorlar. Beslenmesini düzenliyorlar. Okulunu düzenliyorlar. Sosyal hayatını düzenliyorlar. Rekabet ortamı yaratıyorlar. Ama şey değil böyle. Birbirinin dişini sökecek bir rekabet değil. Başarıya ulaşmak için. Niye? Altyapıda Bruno Lage diye bunların bir teknik adam var. Başkanları zaten müthiş. Bu teknik adam senelerdir bu işin peşinde. Her oyuncuya fırsat geliyor. Yani A takıma 18 yaşında, 19 yaşında geliyor. Kullanan yoluna devam ediyor. Kullanmayan kalıyor. Niye? Bir felsefeleri var. Ya farkında mısın? Sabahtan beri söylediğim bazı kelimelere dikkat et. Beslenme diyorum.
Evet.
Rekabet diyorum. Altyapı diyorum. Felsefe diyorum. Var mı bunlar senin ülkende? Geç o zaman ya. Bülent geç o zaman ya. Bunlar olur mu diyorsun ya. Yani ben görmem. Sen benden gençsin, inşallah sen görürsün.
Yani yok ama günün birinde olacak çünkü bizim ülke ekonomisini konuşurken de derdimiz aynı. Ne diyorlar? Üretmemiz lazım. Şimdi yeni bir şeymiş gibi, yeni bir projeymiş gibi üretmemiz lazım. Halbuki bundan 20 sene öncesine kadar üretiliyordu. Yani bütün topraklarda bir şeyler ekilip biçiliyordu. Şimdi bir santim boş yer kalmayacak, her yer üretime geçecek, bütün çiftçiler çalışacak, ülkeyi kalkındıracak. İşte benzer şey futbolda da öyle. Üretmen lazım, üretmezsen olmuyor. Ayrıca hani üretmediğin yerde de oyuncu tespiti bakımından sen sıfırsın, çalışmıyorsun. 3-5 menajer Türk futbolunu yön veriyor.
Aynen.
Dolayısıyla onların önündesin, arkasındasın. O meşhur lafı kullanmak istemiyorum. Yani artık ama öyle bir 5 milyon euro bile kalmadı. Yani şimdi bu saatten sonra Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş 10 milyon üzeri oyuncu alamayacak euro. 5 milyon euro üzeri oyuncu da alamayacak. Daha geçen yakın tarihte kimi aldın? 13 milyon euro verdin, Cagney'i aldın. İşte Mesut Özil'in alındığı para belli.
Bitti o işler. Bitti. Bitti o işler.
İşte Luyindama 8,5 milyon euroya aldın. Var mı bilmiyorum. Hemen aklınıza gelebilen tak tak tak. Şimdi öyle bir şansın yok şu anda. Sıfır, bitti.
Aynen.
Ama bitti o işler de ne yapacaksın?
Şunu yapacaklar. Bak sen az önce programı açarken dinliyorum seni bana pas vermeden önce. İşte kulüplerin borçlarından ya Fenerbahçe'nin 6 milyar, Beşiktaş'ta Galatasaray'ın 4,5 milyar, Trabzonspor'un da 1,5-2 milyar borcu var. Yani bu yeni milyarlar bu arada. Yani eski milyarlar değil bunlar yani. Bu kadar büyük borçların olduğu bir yerde senin gidip de bir oyuncuya bu kadar paraları vermen mümkün değil. O zaman ne yapacaksın? Şunu yapacaksın. Luis Campos'u biliyorsunuz değil mi hepiniz? Luis Campos'u ben nerede herife hayran oldum biliyor musun?
Evet.
2015'te bunlar Monaco'yla yarı final oynadılar Avrupa Kupası'nda. Sonra şey yapamadılar, başaramadılar. Bütün takımı sattı neredeyse. 200 milyon euro. 200 milyon euro. Gitti gençleri toparladı, bilmem ne yaptı. Ama nasıl toparladı biliyor musun? Adamın hayatı tesislerde geçmedi Luis Campos'un. Uçaklarda geçti. Adamın hayatı stadlarda geçti. Hakikaten buna dikkat etti. Peki neye dikkat etti? Bak, scouting denen şey nasıl biliyor musun? Oyuncunun özel hayatına bakacaksın. Özel oyuncunun mental taktiklere yatkınlığına bakacaksın. Bunu sadece kendin araştırmayacaksın. Onun çevrende onu bilenlere bakacaksın. Oyuncunun taktiksel uyumuna bakacaksın. Bunu nasıl kurtaracağız diyorsun ya. Oyuncuyu nasıl arayacağız diyorsun ya. Ya da ben mesela kendi adıma naçizane yurt dışında işte bu arkadaşlarımla, doktor arkadaşlarımla araştırırken nasıl arıyorum bunları bir daha söylüyorum. Özel hayatına bakıyoruz. Mental taktikleri mental olarak kabullenmesine bakıyoruz. Taktiksel uyumuna, sadece mental olarak kabul edilmesi önemli değil. Taktiksel uyumuna bakıyoruz. Hakeme tepkisine bakıyoruz, hakeme. İki tane salak kırmızı karttan dolayı 4 maç oynamasa her bir oyuncunun bir maçı bugünkü piyasa değeri 100 bin euro civarında. Bir maçı 100 bin euroya geliyor iyi bir oyuncunun. 4 maç oynamasa gitti senin 400 bin euro. Bak buna kadar bakıyoruz. Başka rakip ile iletişimine bakıyoruz. Bu da çok önemli. Rakibi ne tahrik ediyor mu etmiyor mu? Benim başıma iş çıkarır mı? Bütün bunlara baktıktan sonra da şey böyle zaten. Scouting böyle bir iş. Bütün bunlara bakacak Luis Campos gibi bir adam ya da benzeri bir yapı bulursan, dönüyorum Campos'a, hayatı uçaklarda geçti herifin. Hayatı stadlarda geçti. Ne oldu? 2016-2017'deki o muhteşem Monaco'yu yarattı. Ha bir de bir şey daha söyleyeyim sana. Ya vaktini alıyor muyum bilmiyorum ama
Almıyorsunuz. Ben bir iki soru daha soracağım. Siz devam edin lütfen.
çok önemli bir şey daha söyleyeyim. Mesela yine arkadaşlarımdan birinin tanıttığı bir böyle scout vardı. Ben Wigglesworth diye. Adam çok enteresan bir adam. Daha Scouting işine başlayalı 2 sene falan olmuş. Yani böyle bu iş çok büyük deneyim gerekirmiş. Şimdi Luis Campos söyleyince belki birçok insan kardeşim o da Campos demiştir. Hayır, bu biraz sezi meselesi. Sezisi olanı da sezeceksin. Bu Ben Wrigglesworth dediğim adam daha scout hayatının ilk 2 senesinde kimleri Leicester City'ye kazandırdı biliyor musun? Kante ile Mahrez'i. Kimsenin haberi yoktu bu oyunculardan. Yani şimdi yöneticiler çıkıyorlar işte asıyorlar, kesiyorlar, hakem diyorlar ki haklı oldukları birçok yerde var. Ona hiç itirazım yok. Hakemlik ayrı bir şey. Orası bir tiyatro ayrı ama kendi yapmaları gereken iş anlamında ya bu tür adamları gerçekten gidip takip edecek, yapacak ama Brezilya'ya gönderdiğinde Brezilya'nın altyapısından yararlanacak değil, gerçekten gittiği yerde hakikaten araştırma yapacak. En az 2 dil bilen adamları bulup bu işin içine getirirlerse Benfica gibi 6 senede 500 milyon euro kazanmayabilirler. Ama sen de 50 milyon euro kazan kardeşim. Dolayısıyla bunun peşine düşmek zorunda Türk futbolu. Çözüm dedin ya, naçizane bunu söylemeye çalıştım.
Erdal Batmaz da çözüm önerisi olarak artık o sizinki işin sağ tarafındaki ve uzun vadeli çözüm.
Hayır.
Kısa vadede yapılması gereken bu Bankalar Birliği olan anlaşma bir yeniden yapılanacak ve 30 yıl vadeye yayacaksınız diyor. Şimdi o gün 13-17 aralığında bir faiz oranıyla bunu yapmıştınız 2 sene önce bu yapılandırmayı. Şimdi de mecburen 30'un altında yapamayacaksınız. Belki 40'a yakın bir faiz oranıyla yapacaksınız bunu. 30 yıla yayacaksınız ve diyor ki Erdal Batmaz burada hani şey diyorlar ya, benden işte şöyle talep bulunmayın, kan ve gözyaşı vaat ediyorum size. Bunu kulüp başkanları ara ara gelince söylüyorlar ya. O da diyor ki ya bizim ligimizde Konfederasyon Ligi gibi bir şey olacak. Yani 3-5 sene böyle takılacaksınız diyor amiyane tabirle. Bunu kimse kabul etmez mutlaka ama bundan başka çözüm yolu yok diyor. Kısa vadede bu müdahaleyi yapmazsanız bu işin içinden çıkamazsınız diyor. Şimdi yani bu Konfederasyon Ligi'nde de bizim şu anki ligimizde her takımda eskiden nasıl ki Gaziantepspor'un, Kocaelispor'un, Bursaspor'un işte yurt dışına çıkabilecek ki zaman zaman bunlar oldu yani. 3-4 çok iyi oyuncuları vardı. Bırakın 3-4 çok iyi oyuncunun 4 büyük kulüpler dışında 4 büyüklerde bile 3-4 bir arada çok iyi oyuncu yok en az 10 senedir. Var mı abi?
Yok.
Üst seviyede 4-5 oyuncu yakalayamıyor bu büyük kulüpler. Hal böyleyken hani bir sistem kurmak en az 3 yıl 5 yıl ya onların meyvelerini almak. Şu anda yapılacak acil müdahaleler bakımından hani Erdal Batmaz işin finansal tarafını anlattı. Siz Bu havuza balıklama girebiliyor musunuz yani? Böyle kulüpler olarak söylüyorum, sizi demiyorum. Balıklama girip 300 bin euroya bir oyuncu alıp hemen 3-5 sene için 10 milyon euroya satabiliyor musunuz?
İşte az önce onu söyledim. Yani ben Lexford'dan
Tamam, onlar giriyor. Mesela bu kulüpler bugün girebiliyor mu bu havuza?
başka çareleri yok. Bak başka hiçbir çare yok.
Ama şimdi çalışma yapmamışlar.
Yani
Oradan dost edinmemişler. Oradan bir mesaileri olan biri bile tanımıyorlar. Kimi tanıyorlar? 5 tane menajer tanıyorlar. Bunu hepimiz biliyoruz.
kısa vadenin içinde sevgili Bülent, kısa vadenin içerisinde bu gemi yüzmez. Battı bu gemi. Hani yüzmeye çalıştırılıyor falan filan değil. Ya battı bu gemi yani bu kadar borçlarla, şunlarla, bunlarla, kişisel servetlerle falan yürümüyor artık. Financial Fair Play diye getirdi koydu önüne. Yok öyle artık ben alacağım alacağım 10 tane oyuncuyu, ondan sonra da kulübü batırdıktan sonra benden sonrası kıyamet deyip gitmek yok. O zaman ne var? Sayın Batmaz'ın söylediği şeye katılıyorum ben. Yani bu işten kurtulmanın yolu bir kere reset atacaksın. Bunu herkes kabullenecek. Ya bütün takımlar kabullenecek. Bu 4 dönemin, bu 3 senenin, 4 senenin adına her ne diyeceksen ama bu iş böyle gitmeyecek. Şimdi senin söylediğin, az önce senin benim söylediğime tırnak içinde itirazın haklı bir itiraz ya da mantıklı bir itiraz. Yani bu kadar kısa süre içerisinde altyapısı hiç bu şekilde organize olmamış ekipler birden müthiş scoutlar bulacaklar, gönderecekler. Onlar inanılmaz oyuncu bulacaklar. Onları geri getirecekler. Ya hepsi bırak scout'u ya. Ya Galatasaray'ın teknik direktörü var mı şu anda? Galatasaray'ın teknik direktörü var mı?
Yok.
Fenerbahçe'nin var mı?
Yok.
<laughs> Ya düşünebiliyor musun sen? Hangi scouting'den, hangi şeyden bahsediyoruz? Galatasaray ve Fenerbahçe gibi bu ülkenin en çok şampiyon olmuş iki takımı şurada 15 gün sonra sezon hazırlıklarına ya da 20 gün sonra sezon hazırlıklarına başlayacaklar. Ama teknik direktörleri yok. Ben sana bir şey daha anlatayım. Bak sistemin kokuşmuşluğu. Dolayısıyla reset atmaktan başka çare yok. Tekrar en tepeye koyuyorum. En sonunda söyleyeceğim en başa koyuyorum. Ya ben çok sevdiğim yönetici ağabeylerimden bir tanesinin çok önemli bir teknik direktörle anlaşma aşamasında abi ne yaptınız, var mı bir şey falan dediğimde ya önce şu transferleri yapalım da sonra dediğini biliyorum ya.
Hı.
Şaka gibi ve yani çünkü hepimiz futboldan çok anlıyoruz ya. Önce transferleri yapalım da onu nasıl olsa imzalarız dediğini biliyorum. Şimdi bu mantalite içerisinde bu futboldan çok büyük şey beklememek lazım ama benim söylediğim o. En az 3 sene reset atmak lazım bu lige. Yani gerçekten altyapı oyuncularıyla oynasınlar vesaire. Kim şampiyon olursa olsun. Ya ne olur yıllar bir de o var. 1959 sonrası muhabbeti var ki bence haklı. Fenerbahçe o konuda haklı. 59'dan önceki şampiyonlukların liglerin sayılması konusunda ayrı bir tartışma konusu. Bunca senedir oynanan bu liglerde 3 senede Biz takımlarla gidelim, genç takımlarla gidelim. Hatta o dönemin içerisinde, çünkü Avrupa'dan kazanacağımız büyük paralardan bahsediyorlar. Sen Şampiyonlar Ligi'ne gidiyorsun, bir takımın 10 milyon euro hadi aldı diyelim. Onun dışında başka para kazanan falan da yok. Yani oradan
Şimdi gidemeyeceksin Şampiyonlar Ligi'ne. 3 ön eleme geçemeyeceksin.
zaten gidemeyeceksin. Yani oradan gelecek büyük bir parayı da yok etmiş durumda değiliz. Tam batmışız, tam dibe vurmuşuz. Tam orayı da ne yapalım kardeşim? Yani iki takımın benim birden grup aşamalarına katılır da dersin ki ya hocam oradan da az para değil, 40-50 milyon euro geliyor. Oradan da bir şey geldiği yok. Geleceği de olmayacak. Bundan sonra daha da aşağı gidecek. 3 sene reset atacaksın. 3 senenin içerisinde bu scouting sistemini koyacaksın ama bir kere daha söylüyorum. Gürkan Kubilay gibi adamlar bile zevk için herkesin 8-10 milyon dolara adam bulduğu dönemde 800 bin dolara bir adam bulmuş ve getirmişse bunların da peşine koşacak. Bu işi zevk için ya, hele benim dönemimde sen biliyorsun bundan 20 sene önce ne analizi ne bilmem neyi hiçbir şey yoktu. Bu dönemde canavar gibi çocuklar var.
Ya Gürkan Kubilay Radyo Spor'a geldiğinde 4 kişiyle geliyordu.
Ben bak
3 bilgisayarla geliyordu. Bizim, affedersin, özür dilerim.
biliyorsun.
Yani gören de diyordur ki bunlar kafayı yemiş diyordu yani.
<laughs> Değil mi? O dönemde. Çünkü bilim bizim ötelediğimiz bir şey. Önemsemediğimiz bir şey. Yani biz bunu hekimlikte de yaşıyoruz. Adam diyor ki iki tık tık yaptı bilmem kaç para aldı. Ulan ben 17 sene sonra geldim o iki tık tık yapacağım yere. Dolayısıyla biz neyse o ayrı konu. Biz hakikaten reset atmamız gereken bir dönemdeyiz. Bunu Ali Koç'u da kabul edecek. Bunu Ağaoğlu'su da kabul edecek. Ağaoğlu bugün şampiyon oldu diye her şeyi unutmayacak. Ahmet Nur Çebi 2 sene önce de ben şampiyon oldum diye unutmayacak. Battı bu gemi. Batıyor değil. Battı. 6 milyar, 5,5 milyar, 4,5 milyar, 5 milyar borcunuz var. Siz hala ki bundan sonra da sürekli borca gireceksiniz. Ulaşamayacağınız bir nokta için borca girmeye devam ederseniz biz bir süre sonra böyle hani de hep denir ya Mart'ta bakıyoruz işte Şubat'ta geldi geriye artık Ocak'ta da takımımız yok demeye devam ederiz.
Peki bir iki not daha almak istiyorum.
Sevgili Bülent.
Siz, mesela Marcao bir scout başarısı mıdır? Marcao'yu 4 milyon 4,5 milyon euroya aldınız. İşte 7'ye satarsanız başarı mıdır?
Söyleyeyim. Enzonzi yine kankalarından gelen bir şey. Ya Sevilla Enzonzi'yi kaç yaşında aldı biliyor musun? 27 yaşında aldı. Enzonzi'yi 8 milyon euroya aldı. Çok iyi hatırlıyorum o dönemi. Hatta ben bile hafif <laughs> oradaki arkadaşlarıma ya dalga mı geçiyorsunuz 27 yaşında ya çok iyi yatırım falan demişlerdi. Ağzıma soktular. 27 milyon euroya sattılar ya. 27 yaşında aldıkları 8 milyon euroya aldığı Enzonzi'yi 27 milyon euroya sattı. Niye Sevilla örneğini verdim? Bak bu kadar anlatıyoruz ama Manchester City'nin 1 milyar euro defisiti var. Yani sattığıyla aldığı arasındaki defisit 1 milyar euro falan. Orada bir Dortmund iyi kurtarır kendini. O büyük liglerin içerisinde artıdadır. Yani sattığı daha artıdadır. Ki bu en son satışlarından bahsetmiyorum. Daha önceki yaptığım bir hesaplamaydı. Nzonzi'yi 8'e alıp 27'ye satan Sevilla, Avrupa'nın 5 büyük liginde kafaya oynayan 5'er takım, 25 takımın içinde artıda olan nadir 3-4 takımdan bir tanesidir. Dolayısıyla senin sorunun cevabı, scouting demek ille çok genç adamı bulup satmak değil. Doğru zamanda, doğru yere, doğru adamı alıp onu palazlandırıp, Marcao da öyledir bence, palazlandırıp iyi fiyata satmaktır. 8'e aldılar Nzonzi'yi, 27'ye sattılar, bana da çaktılar. Ben de o dönemde ya bırak Allah aşkına bu yaştaki adam demiştim. O yüzden scouting'i ille genç oyuncu bulmak gibi de düşünmemek lazım. Onu da söyleyeyim.
Doğrudur. Fakat bizim hani bir yere 3-4 katına satmamız için bir pazara çıkarabilmemiz lazım. Bizde o pazarla bizim buluşmamız da çok mümkün değil.
Doğru.
Yani bizde o yönden de sorun var.
Doğru.
Yani biz 4 milyon euroya da bir oyuncu almamamız lazım. Çünkü bizim öyle bir pazara çıkma şeyimiz yok ki, çıkamıyoruz ki.
Aynen öyle.
Şampiyonlar Ligi'nde yokuz ki biz.
Aynen öyle. İşte o nedenle yani çıksan da çok parlatamadığın için. Hani bazen bir şey vardır ya, düşünürsün dersin ki ya bu ara zaten fazla para da kazanamıyorum. Şey de yok. Çok fazla iş de yok. Madem bu kadar evde kalacağım, bari kendime yeni bir iş yapabilmek adına şöyle iyi bir araştırma yapayım. Bu o dönem. Yani o dönemi, o resetleme dönemi anlamında bundan daha uygun bir dönem olmaz. Ha bundan daha uygun bir dönem ne olur? Nasıl olur? Hepten batarsın. 500 milyon lira veriyorlardı senin bir yıllığına Katarlılar. Şimdi kaç para veriyorlar? <laughs> 220 milyon euro. Bu arada altta yapılan dünya kadar hatanın da şampiyon olan takımın dışındaki takımların, şampiyon olan takımın benim dışındaki durumun hiç benim için önemi yok demesiyle buralara geldik. Bunu herhangi bir takım için söylemiyorum. Bütün takımlar için söylüyorum. O yüzden de reset zamanı. Benim fikrim bu. Başka türlü bu işin altından kalkamaz.
Peki. Erdal Batmaz'a katılıyorsunuz.
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum. Başka yolu yok. Çünkü senin söylediğin çok doğru bir şey var. Scouting'i de eline yüzüne bulaştırır bu millet. Yani çünkü biz biliyoruz Brezilya'ya gidiyorlar, bilmem nereye gidiyor. Ya nerede peki? Hani kaç tane adam buldunuz? Kaç kişi buldunuz bunca sene? Az önce sana rakamları verdim. Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın eksi transfer bütçelerini verdim. Aldıklarıyla sattıkları arasındaki fark Galatasaray'ın 90, Fenerbahçe'nin 60, Beşiktaş'ın da o civarda. Yani bu kadar büyük farkların olduğu insanlar bir anda scouting sistemine dönmeleri de mümkün olmadığı için benim şahsi kanaatim 3 sene reset.
Teşekkür ederim Gürkan Hocam. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Bülent'ciğim kolay gelsin. İyi yayınlar.
Gürkan Kubilay'a teşekkür ederiz.
Gencalar sundu.